Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2024 TYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıra geldi olasılıkla son teste, 5 nolu testteyiz. Bu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi geldik ilk sorumuza, bakalım ilk soru bize ne anlatıyor? Yukarıdaki üzerinde ağırlıkları yazılı demir kürelerden herhangi ikisi eşit kollu terazinin bir nolu kefesine, diğer ikisi de iki nolu kefesine konulduğunda terazinin dengede kalma olasılığı kaça eşittir demiş. Şimdi bunlar eşit. Ben şöyle düz mantık yapıyorum bak. Şurası kaç toplamda? 5, 9, 12 yapıyor değil mi burası toplamları? 2, 3, 4, 5 topladığınızda. Çok kötü topladım. 14 yapıyor değil mi? Eşit olacağına göre 7, 7 bölecek. Yani burada 7 kilogram olmalı. Burada da 7 kilogram olmalı. Yani 2, 7 kilogram nasıl olur? Buraya 2, 5 koyar. Buraya da 3, 4 koyar. Tabii bunlar kendi aralarında yer değişir falan filan. Detaya gireceğiz. Şimdi olasılığa çeviriyoruz soruyu. Olasılık gibi düşüneceğiz. Biz ne yapıyoruz? Rastgele 4 tanenin 2 tanesini sola yerleştiriyoruz. Kalan 2 tanesini de sağa yerleştiriyoruz. Bunu hallettik. Şimdi 2, 5'i sola yaptıktan sonra otomatikman 3, 4'ü de sağa yerleştirebilirim. Ya da bunlar kendi aralarında yer değişebilir. O yüzden de orası da 2'nin birlisidir. Yukarıya bizden istenen durumu, aşağıya da şartsız şurtsuz tüm durumu yaptık. Yukarıya eşit dengeye gelmesi için 7, 7 yapacağız. 2, 5'i sola, 3, 4'ü sağa yazacağız ya da tam tersi. 2 durum oradan geldi. Tüm durumda da bu 4 tane buraya nasıl yerleşir o vardı. O zaman 2 bölü 6 buradan da cevabımız ne gelir arkadaşlar? 1 bölü 3 gelir diyebiliriz ilk sorumuzun çözümü için. Hadi bakalım geldik 2'ye. Şimdi buradaki yarıçaplar, işte şu parçalar birbirine eşit. Yarıçaplar eşit değil. Yarıçapları R, 2R, 3R, 4R, 5R şeklinde ilerliyor. Elinde mavi, sarı, kırmızı, yeşil, mor. Başka rengim kalmadı. Böyle mor olsun. 5 farklı renkte boya kalemi bulunmaktadır. Tamam. Ali yukarıda verilen ortak merkez dairelerin oluşturduğu 5 bölgeyi farklı renklerde boyayacak. O zaman ben buraya bir 5 faktöriyel yapıştırırım. Şartsız. Buna göre alan olarak kırmızı renkli bölgenin mavi renkli bölgeden daha büyük. Kırmızı nereden büyük olsun istiyoruz? Maviden büyük olsun istiyoruz. Sarıdan, sarı renkli bölgeden daha küçük. O zaman şöyle MKS şeklinde olsun istiyoruz. Bunun olasılığını soruyor. Şimdi baktığınızda bunlar alanlar işte R, 2R, 3R diye gittiği için benzerlik oranının karesi alanlar oranı verir. S, 3S, 5S, 7S, 9S diye gidecek. Şimdi bak bununla ilgili soru çözmüştük. Rastgele bak 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 taneden rastgele 3 tanesini seçiyorsun. Rastgele 3 tanesini.
Onları tek bir şekilde boyuyorsun. MKS şeklinde. Peki diğer iki tanesinde diğer ikisi de kendi aralarında 2 faktöriyel şeklinde boyanabilir. Onda bir problem yok. Ama bu üçü yani MKS kendi aralarında yer değiştiremezler. O yüzden ben ne yapıyorum? Önce onlara yer seçiyorum 3 tane. Sonra diyorum geri kalanları da 2 faktöriyel. 10 çarpı 2 bölü 120 1 bölü 6 yapar sorumuzun cevabı. Bakalım. Evet, ikinci sorumuzun cevabı ne geldi? Bursa geldi diyebiliriz. Şimdi geldik üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü soru bize ne anlatıyor? Yukarı şekil 1'de verilen 8 yarım kürenin 4'ü kırmızı, 4'ü de yeşil renkli. Yarım kürelerin tamamı kullanılarak 4 küre oluşturulacak. Oluşabilecek görüntülerden bir tanesi şekil 2'de verilmiş. Buna göre bu yarım küreler kullanılarak oluşacak 4 kürenin her birinin tek renkten oluşmuş olma olasılığı nedir diyor. Yani aslında 4 yeşil, 4 tane de kırmızı var. Şimdi o pembe orası da neyse. Şimdi ben bunları şöyle sanki yerleştireyim. O zaman bu 4 yeşil 4 kırmızıyı ben buraya nasıl yerleştiririm? 8 faktöriyel bölü 4 faktöriyel 4 faktöriyel şekilde yerleştiririm. Orada özdeş kelimesini kullansa daha bir hayırlı olurdu aslında. Özdeş aynı renkli olunca özdeş yarımküre olacak. Peki bakalım. Bizden istediği şey ne peki? Bu şartsız şutsuz tüm durum. Benden istediği ne? Burası yeşil yeşil olsun. Burası yeşil yeşil olsun. Burası kırmızı kırmızı olsun. Burası da kırmızı kırmızı olsun. O zaman bu kendi arasında, bu da kendi arasında özdeş dersek o zaman burası da 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel 2 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. Çünkü o şekilde yerleştiriliyor. Bu yarım küre kullanılarak oluşacak 4 kürenin her birinin tek renkten oluşmuş olması. Şekil 2'de verilmiştir. Oluşabilecek görüntülerden biri. Tamam. O zaman alt taraf ne yapar? 8 faktöriyel 4 faktöriyel götürsek 5, 6, 7, 8 bölü 24 yapar burası. Burası da bunu götürse 24 burası, 12 kaldı. 12 bölü 2 6 oldu. Şimdi ne oldu? Bununla bu gitse burada 3 kaldı. Hop 4 kaldı, salladım. Bununla da bu gitse burada 2 kaldı. 6, 5, 7, 2. Yani 6 bölü 70 yapar. Sadeleştirirsek de 3 bölü 35 yapar diyebiliriz. Bu da 3. sorumuzun çözümüydü. Ama orada özdeş kelimesi giderdi. Bilginiz olsun. 4. Bilge cep telefonunda bulunan uygulamaların sıralamasını beğenmemiş ve yeniden sıralamaya karar vermiş. Bu sıralama işleminde her bir hamlede iki hamle kendi arasında yer değiştiriyor. Bu sıralama işleminde her bir hamlede iki uygulama kendi aralarında yer değiştiriyor. Mesela atıyorum şuradaki Instagram ile orijinalin yerini değiştiriyor gibi. Buna göre iki hamle sonunda kırmızı uygulamanın yer değiştirmemiş olma olasılığı. İki kere hamle yapacağız. Kırmızı derken Instagram'dan bahsediyor. Değil mi? Yani isim geçmemesi lazım. Peki. Yer değiştirmemiş <laughs> olma olasılığı şekillerden hangisine eşittir demiş. O zaman şöyle yapalım. 6 taneden 2 tane seçelim. Kendi arasında yer değiştirelim.
Sonra kalan 6 taneden tekrar 2 tanesi seçelim. Yine kendi aralarında yer değiştirelim. Olmaz mı? Bu şartsız şurtsuz tüm durum yapar. 6'nın ikisi 15'ten 15 çarpı 15 geldi. Peki benden istediği şey ne? Kırmızı uygulamanın yer değiştirmemiş olması. Şimdi kırmızı nasıl yer değiştirmez? Hiç buna dokunmam. Bu 5'i kendi arasında yer değiştirir. 5'in ikilisi 5'in ikilisi yaparız. Ya da bunu hareket ettiririm ama sonra onunla tekrar aynı uygulamayı geri hareket ettiririm. O zaman bence bununla 5 taneden bir tanesini seçeyim. Yani bu uygulamanın yanına bu 5 taneden bir tanesini seçeyim. Mesela WhatsApp seçeyim. Önce bu ikisini yer değiştireyim. Sonra tekrar aynısını değiştirince o zaman sadece 5 uygulamadan biri olacak. O zaman bu 10, bu 10, 100, 105 yaptı üst taraf. 5'e bölsek Soner 21, 5'e bölsek 3, 3'e bölsek de 7 geldi. O zaman burada 7, burada 15. Doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? 7 bölü 15 gelir diyebiliriz. Bu da tahminen sallıyorum 1, 2, 3, 4. Dördüncü sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik 5. sorumuza. TYT sınav ücreti 50 lira, AYT sınav ücreti 40 lira, YDS de 60 lira. Tamam. Bir ülkede bu sınavlardan bir yılda 3'er tane yapılıyor. 3 tane TYT, 3 tane AYT, 3 tane de YDS. Herhangi bir yılda toplam 3 sınava giren Feriha'nın hangi sınava gireceğini söylemiyor ki. Yani TYT, AYT, YDS takılacak demiyor ki. O zaman bu 9 sınavdan 3, 3, 3 desek 3 tanesini seçelim. Buradan sınava girelim. 9'un 3'ü de ne yapar Soner? 84 yapar. Şimdi şartsız şurtsuz 84 tane durum var. Benden istediği şey ne? Feriha'nın bu sınavlara en az 150 lira ödemiş olması. En az 150 lira ödemiş olması mı? 84 tane tek tek inceleyecek miyiz? Yok, bence incelemeyelim. Şöyle bir şey yapalım. 80, 150. Sınavlar ne kadar? 50, 40, 60 mı? 50, 40, 60. He. O zaman 50, 50, 50 yapsam kaç yapar? 150 yapar değil mi? Demek ki bu ve bunun üstü. O zaman mesela bir tane 40 yapalım. Şöyle yapalım. Burası bu TYT'ydi, bu AYT'ydi, bu da YDS'ydi değil mi? O zaman 3 tane AYT'ye girsin. 120 lira. 2 tane AYT'ye girsin. 80 lira. Bir tane de TYT'ye girsin. 2 tane AYT'ye girsin. Bir tane yabancı dile girsin. 80, 60 daha 140 oldu. Sonra bir tane AYT'ye girsin. Toplam 3 sınava girecek değil mi? Bir tane AYT'ye girsin. 2 tane de TYT'ye girsin. Ne yaptı? 80, pardon 100, 140 yaptı. Yine 150'den az yaptı. Yani ben şu 60'lığı pek kullanma taraftarı değilim. Yani AYT çok takılsın. 3 tane AYT girsin. 120 lira yapar. 2 tane AYT girse 80. 50 eklesek 130 olur. 2 tane 80, yani 80'e 60 eklesek 140 da olur. 2A 1 yabancı. Sonra bir AYT girsin 40. 2 tane de TYT girsin 140. Bu da oldu. Tamam, o zaman 3 tane AYT 3'ün üçlüsü. Şimdi bunu biraz şöyle büyüteceğiz anladığım kadarıyla. Şöyle burası da 8'in yok 9'un üçlüsü.
Şimdi şurada ne yapacağız? 2 AYT seçeceğiz. 3 taneden 2 tane. Bir tane TYT seçeceğiz. 3 taneden bir tane. Şurada da 3'ün ikilisi 3 AYT'den 2 tane. Burada da 1 TYT seçeceğiz. 3'ün birlisi. Yok, bu yabancı değil. 3'ün birlisi. O da 3'ün birlisi. Artı burada bir tane AYT seçeceğiz. 3'ün birlisi. 2 tane TYT seçeceğiz. 3'ün ikilisi. Şimdi burası 1. Bu 3. Bu da 3. Bunların hepsi 3. O zaman burası 9. Burası da 9. Hocam o zaman burası da 9. 27 bir daha 28. Alt taraf 9'un 3'ü ise 84'tü. 4'e bölsek 7, 4'e bölsek 21, bir daha sadeleşti Soner, 1 bölü 3 yaptı. Onu da görün. 1 bölü 3 yaptı. Oldu mu? Olmadı. Çünkü ben ne yaptım biliyor musun? Şu an ters bir şey yaptım. Yani 150 liradan küçük olduklarını buldum. Ama benden ne diyor? En az 150 lira olsun istiyor ya. Olasılık tüm eksi istenmeyendir. Yani 1 eksi 1 bölü 3'ten cevabımız ne gelecek arkadaşlar? 2 bölü 3 gelecek diyebiliriz. Bu da 5. sorumuzun çözümüydü. Geldik 6'ya. Yanda sadece toplama işlemi yapabilen bir hesap makinesi verilmiş. Ersan bu hesap makinesini kullanarak iki basamaklı iki sayıyı topladığında iki basamaklı 10'dan 90'a kadar toplam 99'a kadar, özür dilerim. 90 tane iki basamaklı sayı var. İki tane iki basamaklı sayı toplamıyor mu? Bir tane 90, bir tanesi de 90. O zaman yani aynı sayıyı iki kere toplayabilir. Öyle bir şart şurt yok. Değil mi? Evet. İki basamaklı iki sayı topladığında sonucu 89 bulma olasılığı. Yani biri 10 ise diğeri 79 olacak. Biri 11 ise diğeri 78 olacak. Toplamları 89 mu olacak? O zaman bu 79 ise bu ne olacak? 10 olacak. Peki burada kaç tane böyle sıralı ikili var diye düşünecek olursak kaç tane? 80 tane mi? 69, 70 tane. Yoruldum bence. Buraya 70 yazdık. Bunlar birbirini götürdü. O zaman 7 bölü 810 çıkar sorumuzun cevabı. 4, 6. sorunun cevabına geldi. Denizli geldi arkadaşlar. Hadi bakalım geldik 7'ye. Arası internet üzerinde bir sitenin sayfalar arasında gezinirken şekildeki bir numaralı oku tıklayarak bir önceki sayfaya geri geliyor. 2 numaralı oku tıklayarak da bir sonraki sayfaya ileri geçiş yapıyor. Tamam. Arasının ekranda 20. sayfa varken 1 ve 2 numaralı oklara toplam 5 kez basıyor. Yani hepsini 1 basabilir. 1, 1, 1, 2 basabilir. 1, 1, 1, 2, 2 basabilir. 1, 1, 2, 2, 2 basabilir. 1, 2, 2, 2, 2 basabilir. 2, 2, 2, 2, 2 basabilir. Tamam. Ekranda 20 sayfanın olma olasılığı diyor ama bunlarda şöyle bir problem var bence. Sıralamasını biz bulmadık. Kaç kere basıldığını hesapladık. Şimdi 5 kere 2'ye basacak değil mi? 1'e basacak. O zaman bunu 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyelden bir farklı şekilde sıralayabiliriz.
Mesela bu 5 faktöriyel bölü 4 faktöriyelden, bu da 5 farklı şekilde. Bunların sayısı böyle gidiyordu galiba. 5'in sıfırlısı, 5'in birlisi, 5'in ikilisi, 5'in üçlüsü, 5'in dörtlüsü, 5'in beşlisi. Yani toplam 2 üzeri 5'ten 32 farklı şekilde ne yapılabilir? Sıralama olabilir. Bizden istediği şey ne? Ekranda 20. sayfanın olması. Şimdi 20. sayfa nasıl olacak? Bir geri gelecek. Yani 3 kere 1'i basacak. 2 kere de 2 basacak. 1, 2, 3, 1, 2. Bir sayfa geride kaldık. Evet. 3 kere 1, 1 kere 2. Bunun sayısı kaçmış? 10 mu? O zaman buraya ne yazıyoruz? 10 yazıyoruz. 2'ye bölersek 5 bölü 16 cevabı bizim doğru cevabımızdır. Bu da 7. sorumuzun çözümüydü. Geldik sağ tarafa son iki sorumuza. Olasılıktaki son iki soruyla konuyu tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir tabletin ekranı 35 özdeş birim kareye bölünmüş. Tablette herhangi bir kareye dokunulduğunda o kare kırmızıya dönerken kırmızının etrafındakileri de en az bir ortak noktası işte gördüğünüz gibi yeşile boyuyor. Tamam. Buna göre tüm ekran beyaz iken ekrana bir kez dokunulduğunda ekranda 8 yeşil bir kırmızı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani siz tam ortalara bir yere denk getirin ki o yeşiller engellenmesin. Mesela burada yeşiller engellenmiş. Normalde buralara falan yanması lazım ama orada ekran yok. O zaman bence şu bölgeden bir yere basayım ki ne olsun? Yani şuralara bir yere denk gelsin ki bence etrafı hep yansın. Yani merkezde center'ı alayım ki değil mi? Basabileceğim yeri ne olsun? 8 tane yeşil görebilelim. Olasılığını sormuş yalnız. Peki burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 burada. 2, 5 tane burada. O zaman toplam 35 tane basabilecek yeri var. Benden istediği yer ise burada 3 çarpı 5 galiba değil mi? 3 tane yükseklik, 5 tane genişlik. O zaman 15 tane nokta var. Burada 5'e bölersek kaç yapar? 3 bölü 7 yapar diyebiliriz. 3 bölü 7 olasılıkla ne yapacak arkadaşlar? 8 tane yeşil, bir tane de kırmızı yanacak. Hadi bakalım geldik son sorumuza. Defne bir maket bıçağının ucunu KLMN karesi üzerindeki A noktasına koyduktan sonra maket bıçağını daima kırmızı çizgi üzerinde devam ederek en kısa yoldan B noktasına ulaşacak şekilde kesiyor, hareket ettiriyor. Böyle bir iki parça ayırıyor. Bu hareket sonunda KLMN karesinin kağıdını iki bölgeye ayıracak olan Defne'nin şekil 2'de verilen parçaları elde etme olasılığı. Bunu elde etmek istiyoruz. O zaman şöyle, bu zaten bir durum. Bunun gittiği bir durum. Yani ben size söyleyeyim. Şu hareketi yapacak yani. Bir tane sağa, bir tane aşağıya, iki sağa, iki aşağıya, üç sağa, bir. Bu tek durum. Tamam, durum sayısı 1. O zaman biz bu noktadan bu noktaya kaç kere kesebiliriz onu hesaplayalım. Aslında bu en az kaç farklı şekilde gidebilir soruları gibi, değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sağa hareket edeceğiz.
1, 2, 3, 4. 4 kere de aşağı hareket edeceğiz. Yani toplam 10 hareketle biz buradan buraya varıyoruz. Tabii bunun 6 tanesi kendi arasında özdeş, 4'ü de kendi arasında özdeş. Bu yer değişirse o zaman şunu şuradan alalım. Aşağı inelim. Cevaplarını şuraya bulalım. O zaman ne yaptı? 6 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel bölü 10 faktöriyel. Sadeleştirelim. 7, 8, 9, 10. 4 faktöriyel 24 yapar. 24 ile 8 sadeleştirirsek burada 3 kaldı. Bu 3 ile de 9 sadeleştirsek 3. 1 7, 1 3, 1 de 10. Yani ne yapar? 21, 210 yapar. 1 bölü 210 ihtimalle de o tam maket bıçağıyla o çizgi üzerinden gitmiş olur. Ve böylece olasılıkları tamamladık arkadaşlar. 5 testi, 5 testin üstesinden geldik diye düşünüyorum. Bir sonraki konumuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki konumuz istatistik olacak. İstatistikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.